Günlük 8 saat elektrik kesintisi, 2 saatte arızalardan dolayı günlük 10 saat çiftçilerimizin elektriği kesiliyordu. Ondan dolayı sayın milletvekillerimizle, sayın il başkanımızla, sayın valimizle görüştük. Kesin olmamakla beraber 8 saatten 4 saate kesinti düştü. Arızaların da daha kısa zamanda çözme sözünü verdiler. Şu anda neredeyse pamuk tarağa girmiş. Tam mahsul alınacak dönemde elektriğin 10 saat kesilmesi kabul edilecek bir durum değil. Ondan dolayı Sayın Valimiz, il başkanımız, milletvekillerimizle birlikte bu sorunun çözümü için genel müdürlüğümüzle, genel merkezimizle görüştük. Allah'ın izniyle 8 saatten 4 saate düştü.